Arslan Bulut, 1 Nisan 2024, Yeniçağ. AKP'ye yeniden refah muhtırası. 2024 yerel seçimlerinde İl Genel Meclisi oylarını esas alırsak, AKP'nin 4.4 puanı Yeniden Refah Partisi'ne kaptırdığını görüyoruz. Sandıkların %26'sı açıldığında CHP %39.2 ile birinci parti, AKP %37.8 ile ikinci parti, DEM %5.4 ile üçüncü parti durumundaydı. Yeniden Refah %4.4, İYİ Parti %3.6, MHP %3.4, Zafer %0.9, Saadet %0.8, Deva %0.2, Memleket %0.1, Gelecek Parti ise %0.1 oy aldı. Bu durumda CHP 2019 mahalli seçimlerindeki İl Genel Meclisi oylarını %9 artırarak birinci parti oldu. AKP %5 oy kaybetti. İYİ Parti ve MHP %4'er oy kaybetti. DEM, HDP'ye göre %1 oy artırdı. Bu sonucun alınması konusunda emekliler etkili oldu veya AKP'nin vatandaşı tehdit politikası ters tepti diyenler var ama rakamlara bakarsak AKP'nin kaybettiği %5'lik oyun 4 puanının Yeniden Refah Partisi'ne gittiği söylenebilir. Bu durumda emeklilerin etkisi en fazla %1 civarında. Peki CHP'nin oylarını %9 artırmasında ne etkili oldu? DEM Parti'ye İstanbul'da %1.94 oy çıktı. Bu oran 2019'da HDP olarak %4.01'di. Yani DEM'den CHP'ye gelen oy %2'den biraz fazladır. İYİ Parti ve MHP seçmeninin bir kısmı da AKP'yi Türkiye için tehdit olarak gördüğünden kazanma şansı olan CHP'ye oy verdi. Oyların Türkiye genelinde CHP'ye yönelmesinde sosyal medyada Taliban zihniyetli insanların özellikle kadınlara dünyayı dar edecek politikaları savunması da etkili oldu. Bu seçim sonuçlarına göre milliyetçilik iddiasındaki partiler 3 parça oldukları için toplamda %8 oy alabildi. MHP birçok yerde AKP ile bütünleştiği için zaten kayıplardaydı. İYİ Parti'nin özü başına seçimlere girmesi belki seçmen nezdinde sorun olmayacaktı ama muhalefete muhalefet edince onlar da kaybetti. Zafer Partisi genel seçimlerdeki oy oranını tutturamadı. Yerel seçimlerin farklı etkenleri var. Son tahlilde 2024 yerel seçimlerinin en başarılı partisi oylarını %9 artıran CHP'dir. Tabii CHP'nin başarısında Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la birlikte İstanbul'daki ilçe adayları, özellikle kadın adaylarında payı var. %4.4 oy alarak AKP'ye oy kaybettiren Yeniden Refah Partisi seçimin belirleyici partisi oldu. Bunu da Fatih Erbakan'ın İslami söylemlerde daha radikal olmakla birlikte samimi bulunması, ayrıca uzun süredir takip ettiği yolun babası Necmettin Erbakan'ın çizgisinin devamı gibi görülmesi sağladı. Anlaşılıyor ki Tayyip Erdoğan'ın alternatifi Fatih Erbakan'dır diyerek yola devam edecekler.
Seçimden önceki sohbetlerde yolsuzluklardan rahatsız olan samimi İslamcılar AKP'den uzaklaşıyor yorumlarını dinlemiştim. Sonuçlar bu görüşü doğruladı. Son tahlilde AKP'nin ekonomiyi çökerten, Türkiye'nin nüfus yapısını değiştiren politikalarına göre sıfıra inmesi gerekirken %37.8 oy almasının sebebini anlamak gerekir. Bunu da Gürsel Tekin şöyle açıklamıştı. Hazine ve Maliye Bakanı iken Nurettin Nebati 2002-2022 yılları arasında bütçe karşılaştırması yapmış ve 2002 yılında sadece 1 milyon haneye sosyal yardım hizmeti verilirken pandemi yardımları hariç tutulduğunda 2021 yılında 4.3 milyon ailemize ulaşılmıştır, dedi. Şimdi kısa bir hatırlatma yapıp bugüne gelelim. Bakanın dediğini referans alalım. Hesap ortada. 4 milyon 300 bin aile ortalama 5 kişiden oluşsa 21 milyon 500 bin kişi demektir. 85 milyonluk bir ülkede halkın yaklaşık 20 milyonu, yani her 4 kişiden biri sosyal yardımla geçinmek zorunda bırakılmıştır. Aslında sosyal yardımlar devlet tarafından yapılmalı, siyasi istismar önlenmelidir. Mesela Almanya'da asgari tutarın altında kazanan herkesin açığını devlet kapatır. Yardımlar kira yardımı gibi de olabilir ama doğrudan vatandaşın hesabına yatırılır. Kimsenin aklına bu yardımı iktidar partisinin yaptığı gelmez. Çünkü hesaba yatırılan o para milletin vergilerinden yardımlar için ayrılan paradır. Arslan Bulut.